Benim mesleğimi icra ederken çok dikkat ettiğim birkaç tane konu başlığı var demiştim. Bunlardan bir tanesini çok kısa bir sürede tanının konulması gerektiğini söylemiştim. Hastanın zihnini hastalığın stresiyle meşgul etmememiz gerekiyor. Yani bu gerçekten çok büyük bir travma oluyor. Hasta için, ailesi için, sevdikleri için birkaç günde bu sorunu çözmek inanılmaz bir mutluluk veriyor. Diğer bir konu ise ameliyat öncesinde hastamızı muhakkak isterse ne kadar çok sık görürsek görelim, ameliyat öncesinde hastamızı ziyaret etmemiz gerekiyor ve hastayla iletişime geçmemiz gerekiyor. Kafalarında herhangi bir soru işareti varsa bunları bu görüşme esnasında sorabiliriz. Bazen de şu oluyor, zihnimizde not alıyoruz ama bunu tekrar hatırlayıp sormamız çok ciddi bir zaman kaybına yol açıyor ve gerekli bütün cevapları almadan ameliyata girmemiz hiç de hoş bir olay değil. Diğer bir konu ise ameliyat esnasında hastamız ameliyat masasına yattığı zaman gözlerini kapamadan önce mutlaka hekimini görmek ister diye düşünüyorum ve buna çok ciddi dikkat ediyorum. Yine hastamız uyandığı zaman hekimini görmek ister diye düşünüyorum. Hastanın ameliyat sonrası yapılması gereken işler vardır. Bunları yapmamız gerekir. Ama bu işlem bittikten sonra hastamızın kesinlikle ameliyat sonrasında görülmesinde çok ciddi fayda var. Anestezik maddenin vücuttan atılması bayağı vakit istiyor. Muhakkak ameliyattan sonra hastamı görmeyi çok önemsiyorum. Daha sonra ise her şey yolunda gittiğinde emin olduktan sonra nabzına, tansiyonuna, kalp atışına, hastanın genel durumuna baktıktan sonra artık güvenli bir şekilde hemşire takibine hastayı bırakabiliriz.